Ben başlıyorum şimdi ufaktan. Kimseyi yormadan, daraltmadan. 50, 5, hop hop 1, çat patladı. Ondan sonra devam ediyorum. Bu arada da çok merak ettim. Onu bir denemek istiyorum. Sadece deneyeceğim. Hani gerçekten öyle mi bilmek istiyorum çünkü bunu. Şu mu yani? 50, 5, 1. Evet, o mavi trina bununla işe yarıyormuş arkadaşlar. Gördünüz değil mi? En azından bunu öğrenmiş olduk. Önemli değil. Mavi Trina ile old takı patladı mı? Evet, mavi Trina ile old takı patladı. Bunu da görmüş oldunuz. Demek ki bu iş şans işi arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Diamond ringleri atıyoruz. Şuradan bir 50 tane ateşliyoruz. Buradan da 5 tane veriyoruz. Şuradan bir tane veriyoruz. Bekliyoruz. Şu an muhabbet ediyoruz. Biz <laughs> en son bir ara yayında Hepa Raptor'u kırarken böyle attık attık bekledik. Muhabbet esnasında bir bastık attıydı. <laughs> Ama o Hepa'daydı. <laughs> Demek ki burada tutmuyormuş. Evet. 50. Hoş geldin Ahmet. Ya sıkıntı yok ya. Burada makarasına takılıyoruz işte. Bak 5 tane daha atalım. Bunu da atalım. Hop bu da patladı diyecektim. Geldi. Platinyum geldi. Hadi bakalım. Kız elini kafasına atınca bas. Adam yakarken aynı ben. <laughs> Poyraz önemli değil. İnan ki önemli değil. Şimdi şöyle yapalım. Bir saniye. Platinyum'u atalım. 1'de 1 geldi. Şey 1'de 1 diyorum. Kaçta kaç? 1, 2, 3. 4'te 1 oldu. <laughs> 4'te 1 geldi. Şöyle silver alalım. Ne alalım? Bundan alalım. Bundan yok üstümüzde. Evet, PM'ler geliyor. Gelsin PM'ler. PM'lere en son bakacağız. Ne akalım? Platinyum'u atalım tekrar. 50, 5, 1. Hop hop bekliyoruz birazcık. Diamond yakmalı kat. Diamond yakmalı katılmaz ki 2 GB. Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. S hocam iyi yayınlar. Ses tonu ne kadar iyiymiş. Teşekkür ederim. Atıyorum. Patladı. Diamond şuradan 1 yapalım. Değiştirelim kadroyu. 5 yapalım. Bir tane daha diamond atalım. Bir tane daha atalım. Şunu da 50 yapalım abi. Basacağım. Şimdi ne oldu bilmiyorum ama tahmin ediyorum zarar devam ediyor. Sorun yok. Alıştık zararlara. Burada şöyle pazar SC'ye baktım. Diamond 2 GB, Opal 220 GB diyelim ortalamasını. Diğerlerine bakmadık. Çok da önemli değil. Tamam, diğer Diamond da patladı. Onda da sorun yok. Opal atacağım ben şu anda. 50 yapıyorum. 5. Opal, Opal. Şuradan 1 diyorum. Bekliyorum. Ya bu kadın niye bize böyle şekil yapıyor? Niye vermiyor bize burada bir şeyler? Atsana kardeşim ya. Allah Allah. Yani babanın malı mı atsana Gökhan diyor ya. <laughs> Babanın oğlu mu diyor. Niye diyor kür atıyorsun? <laughs> Tam kafasını kaşıdığı zaman yapabilir misin? Kafasını mı kaşıyor? <laughs> Dur bakayım, dikkat etmedim. Tamam öyle yapacağım, deneyeceğim. Hadi kafasını kaşı. <laughs> Yazdığımı gördün mü? Bas. Dur kafasını kaşısın önce onu dedik. Hadi oğlum bu da bir kafasını kaşımadı lan. Hı. Kafasını kaşırken attım bak. Demek ki o da tutmuyormuş. <laughs> Ya beyler bu iş şans işi bakın. Herkes kendi parasıyla oynuyor. <laughs> Hayırdır senin bir sıkıntın mı vardı? Aa sevindim. Yayın kalitesinin güzel olmasına sevindim vallahi. Ben çok anlamıyorum çünkü bu işlerden arkadaşlar. <laughs> Aynen kafasını kaşırken <laughs> kafasını verdi. <laughs> Eyvallah baba, sorun yok. Sorun yok beyler. Diyor ellere dikkat beyler, alışverişler. Hop patladı bak. Her yiğidin bir başışı <laughs> basışı bası başışı. Konuşamadım bak. 14 tane mi kalmış? Dur şimdi. Gelin bakalım buraya. Biraz da sizi basalım. Opalleri komple atıyorum ya. Ne olursa olsun arkadaş ya. Gittiği yerde patlar yani. Önemli değil yani. Sıkıntı yok yani. Bizi bir opalle mi korkutacaksın lan? Hayırdır lan? Senin paran kadar konuş lan. İpne. Ha? Hayırdır lan? Sen bize şekil mi yapıyorsun? Ha? Göt. Seni buraya dikmişler. Bir item vereceğim. Rezil ettin bizi. İpnenin evladı. 5 1. Evet, chat'e bakıyoruz. Gerçekten güzel yayın. Her şey çok güzel. İyi seyirler. Kralsınız sen. Kral her zaman dediğim gibi. Teşekkür ederim. Siz de baş tacısınız. Ben 7'ye VB yakarken kardeşimi dövüyorum. Adamın <laughs> Evet doğru. Korkanın çocuğu olmaz, gaza geldim lan iyice. O zaman atıyorum. Hop patladı. Atıyorum lan. Oğlum sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Vermiyorsan verme lan. Al göt. Tövbe yarabbim. Ağzımı da bozmak istemiyorum ya. Verme lan, al. Hepsini al. İpne al. Al al al. Götüne koy. Ay. Al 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 al. Dur yanlış attık bunu. 45 miydi? 45 5 1 hop. Bu da gitti. Dur şimdi çekiyorum. Devam. Devam arkadaşlar. Sorun yok. Sorun yok. Onun takısı varsa bizim de paramız var amına. Atıyorum. 50.
Al. 5, 1. Hop, bu da patladı. Biraz bekleyeceğim. Yeni gelenlere anlat mavi tırnağıyla yaktığını. Evet arkadaşlar, anlatalım. Şimdi biz ne yaptık? Chatten birkaç arkadaşımız dedi ki mavi trina al. Şunu al dedi. Bununla atarsan dedi gelme ihtimali yüksek dediler. Sonra bazı arkadaşlar dedi ki ya yok dedi, Dragon Scale diye bir şey var dedi. Hemen onu da gösterelim. Şu. Dedi ki yok dedi, bununla dedi atıyor musun? Estağfurullah. Şu. Bununla atarsan dedi geçiyor dedi, 400 keşlediler. Tamam dedik. Bunu çekmedik. Mavi trinayı çektik. Opalleri koyduk. Mavi trinayı koyduk. Vermedi. Yani bu iş tamamen şans işi. Ben öyle düşünüyorum. Şu an o büyülmüş. Yavaş yavaş bas. Hayırlı işler abi. Teşekkür ederim Det Makine. Seri yapınca hepsi yanar. Şimdi opalle at. Tamam, opal atalım. Tamam, bir tane daha opal atalım. Son opal herhalde bu ya, değil mi? 50. Yo, bir tane 50. 5 1. Atıyorum isteyene. <laughs> Dragon Scale bildiğim kadarıyla karanlık takıları düz çevirmek için. Old Rock gibi, bilmiyorum. Bu da yandı. Atar yapın olmadı. Kimseye abone olmadım. Sana abone olmak istiyorum. Düzenli yayın aç lütfen. Kanka sakın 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 paranı boşuna harcama bak lütfen. Abone olmanı yani tamam, teşekkür ederim düşüncen için ama şunu söyleyeyim. Ee, yanlış anlamayın lütfen. Ben yayından para kazanmak için yayın açmıyorum. İnsanlar hani bütçesi kısıtlı olan insanlar bir şeyleri denemesin geçer umuduyla diye bunları yapıyorum. İnsanlar görsün, şans işi olduğunu kabul etsinler vesaire. Şansına güvenenlere bir şey diyemeyeceğim. Ama inanın keyfi olarak açıyorum bunu. Herhangi bir hani oyun içerisinde veya yayınlarda beklentim yok. Sadece oyuncuyum abi. Para inanın en son konuşacağımız konu. Para hiçbir şekilde önemi yok yani benim için. Yo, mafya babası değilim abi, estağfurullah, öyle bir şey yok yani. Aa, burada ne var ya? Ha pardon, bunu atmıştı değil mi? 50 5 1, hop, bu da patladı. Tövbe de Darkstone, ne diyorsun, öyle olur mu? <laughs> Öyle değil mi? Her yayına binlerce TL yakıyor. Para kazansa ne kadar kazanacak sanki, 10 TL mi? Ya ben paranın peşinde değilim arkadaşlar. Ben burada eğlencenin, keyfin peşindeyim. Keyif kasıyorum, öyle söyleyeyim. Siz de eğlenmeye çalışın.
Eğlenmeye çalışın. İnanın bakın burada keyif almaya çalışın. Farz edin ki siz basıyorsunuz. Geçerse sevinebilirsiniz veya üzülebilirsiniz. Önemli değil. Yani ben burada bir şeyler yapıyorum kendimce. İstiyorum ki insanlar da bunu görsün, eğlensinler. Hiç problem değil yani. İnşaat işiyle meşgulüz olsun. Müteahhitlik yapıyoruz. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. 55 mimarlık okudum. Mimarlık bitirdim. Ne oldu lan? Beğenmedim mi oğlum? Niye atmadı bu? 5. Dur ya, ben Diamond içimden Diamond geç diyor ki Diamond at diyor, vereceğim bu sefer diyor sanki. 1. Mafya babası değil adam, para babası. İnşaat yapıyor. Çağlar ve 30 yaşında. Ya. Umarım her teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar güzel yorumlarınız için. Allah herkesin her şeyi gönlüne göre versin. İnşallah diyelim ve devam edelim. Ya Halis, doğru söylüyorsun. Ben bu ara biraz bokunu çıkarttım. Günde 3 paket sigaraya çıktım. Bunu azaltmam gerekiyor. Patron NPD'yi tekrar aç deneyince istersen. Olur. Tamam, onu da denerim. Onu da denerim. Al, sizi kırmayalım. Hani farz edin siz yapıyorsunuz bunu. Hiç sorun yok yani. 50. Elf metali atıyoruz. 5 ve 1 diyoruz. Atıyoruz, patladı. Bunda da sıkıntı yok. Tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Ben dediğim gibi oyun içerisinde herhangi bir musluk olduğunu falan düşünmüyorum. Ona da çok gülmüştüm. Aa, bu arada yanlış atmışız. Tamam, bunu yanlış çekmişiz. Ondan vermemiş bize. Tamam, sorun yok. Of, şunu atalım, şunu atalım, bir yapalım. Hop, bu da gitti. Takım elbise giy öyle dene. Aa, mantıklı, dur bakayım. <laughs> Dur dur. Bak hiç aklıma gelmedi o ya. <laughs> Neydi, hangisiydi? El Murat diyor. Aldım bir tane. Kanka bir saniye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya bu çok hoş ya. Ya <laughs> Ay Allah ya, daha vermesen de olur yani. Ha. Bu takım elbiseyi de giydik ya. <laughs> Allah'ın arkadaş ya. 5 1 diyorum. Vermesen de olur canım benim, sorun yok yani.
Ay ay. Bir. Evet, sonuncuyu atıyorum değil mi? Sonuncuydu bu. Doğru. Tamam, bu da bitti. Sıkıntı yok. Bitti mi? Bitti. Bir Platinum Earning aldık. Tamam. Sıkıntı yok. Ne oluyor oğlum? Dur şimdi. Şunu şuraya koyalım. Sen şuraya da dur. Sen şuraya gel. Sen buraya gel. Evet. Ne yaptık şimdi? 7 GB dedik değil mi biz? 7 GB'lik arkadaşlar üstümüzü doldurduk. VIP K dahil her şeyi doldurduk. 7 GB harcadık. Şimdi bakıyoruz 7 GB'den ne kadar karımız var. Hemen bakıyoruz. Zararımızı ortaya çıkartıyoruz. Yani %100 zarar ettik de. Yok kanka, kral olmayı hiç düşünmüyorum. Bana göre değil. PS satılık mı, ne kadar? Bakacağız. SA 150'ye alabilirim. Bak 150'ymiş demek ki. 130'a satar mısın? Kankam lazım mı? Maalesef. Kanka ver basayım. Mavi koyuluyor. Tamam. Sorun yok. 150 diyorlar. Şimdi bakacağız pazar SC'den. Neydi adı bunun? Platinum. Plat yazsak çıkar diye düşünüyorum. 173'e satılıyormuş. 170 diyelim biz ona. 150'ye de alınıyormuş. 147. 150'ye alan varsa verelim arkadaşlar. Uğraşmayalım. Beklemeyelim. <laughs>